Glikoz sensörü nasıl kullanılır? Sensörler marka çeşidine göre 10 ila 15 günlük kullanım şeklindedir. Kutu içinden sensör, patch ve sensörü takabilmeniz için bir aplikatör çıkar. Şeker değerlerinizi öğrenebilmek için sensör okuyucuları ya da bir akıllı telefona ihtiyaç vardır. Sensör ile kullandığınız cihazı bağlarsınız. Sensörün takılacağı alanlar 2-6 yaş arası için üst kol arkası ve kalça üstüyken 7 yaş üstü için sadece üst kol arkası şeklindedir. Sensörün takımı için sensörü takacağınız bölümü kolonyalı mendil ile temizlersiniz. Aplikatörü takacağınız alanın üzerine getirip tuşuna basarsınız. Vücudunuza zımbalanan sensörün üzerine peçi sabitlersiniz. Sensör vücutta takılı kaldığı müddetçe şeker ölçümü için parmak delimi zorunda kalmazsınız. Bu sensörler aynı anda 5 cihaza kadar bağlanılabilir. Bu özellik sayesinde çocuğunuz okuldayken şeker değerlerini anlık kontrol edebilirsiniz. Sensör çeşitlerine göre terleme ya da duş yoluyla çıkmaz. Hayat kalitenizi arttırır.